Biliyorum bir sihirli değnek bekliyorsun. Bir sihirli değnek gelse, omzuna dokunsa, kalksan oturduğun yerden, bütün hayatı sırtlasan, her şeyi göğüslesen, yapmak istediğin her şeyi bir çırpıda yapabilsen, tüm hayallerin gerçek olsa, sen açıl demeden açılsa bütün kapılar, sen de kolayca içinden geçip gitsen. Bir sihirli değnek gelse, omzuna dokunsa, bütün problemler ortadan kalksa, değiştirmek istediğin her şey değişse ve sen çok mutlu olsan, ne güzel olurdu değil mi? Beklemeyelim, gelmeyecek. Biz yapacağız onu. Kendimiz, kendimiz için sabırla, itinayla, özene bezene bir sihirli değnek yapacağız. Kendimizi tanıyarak, kendimize inanarak, güvenerek yapacağız bunu. Adını da ev yapımı sihirli değnek koyacağız. Hadi.
Peki, tamam, kabul ediyorum, anladım, evet anlamlarında kullandığımız bir kelime ve bugün sıklıkla kullanıyoruz. Hatta yetişkinlerin çocuklardan duymayı çok sevdikleri bir kelimedir peki. Peki, neden peki? Niçin peki diyoruz? Kelimeye birazcık bakalım. Peki aslında iki kelimenin birleşmesiyle oluşmuş bir kelime. Biz ilkokuldayken öğretmenimiz ödevlerimizi kontrol ederdi. Eğer ödevimizi beğendiyse defterimize pek iyi yazardı. Hatta çok beğendiyse yanına yıldızlar koyardı. O zaman bu yıldızlı pek iyi olurdu ve biz bunu aldığımız için çok sevinirdik. Şimdi yapıyor mu öğretmenler ödev kontrolleri sırasında bunu bilmiyorum ama galiba artık pek iyi yerine çıkartma yapıştırıyorlar çocukların defterlerine. Şimdi pek iyi kelimesindeki o iyinin ne olduğunu biliyoruz ama pek ne demek?
Bunun için işte oyunları var, efendim malzemeleri var, satılıyor vesaire falan. Ama evin içerisinde kendi günlük rutininizde de bir takım bakış açılarınızı değiştirerek sadece sizin kendi, yani yetişkin olarak, ebeveyn olarak kendi yaratıcılığınızı artırabilmeniz ve çocuğa da farklı bir bakış açısı kazandırabilmeniz mümkün. Şurada şu taşı gördüm, bunun üzerinden anlatayım. Bir gün Anıtkabir'e gitmiştik. Buna benzer bir taş bulduk çocuklarla yolda. Dedi ki anne taşı alabilir miyim? Dedi. Ben de hatıra olsun Anıtkabir'den diye almak istiyor diye düşündüm. Alabilirsin dedim ve istersen senin için çantamda taşıyayım. Koydum. Dayım bizimle birlikte dedi ki Tuna ne yapacaksın o taşı? Dedi ki ben her şeyden bir şey yapabiliyorum da o yüzden alıyorum. O kadar güzel bir cümle ki bu. Her şeyden bir şey yapabildiğine inanmak. Ama bu çocuk bakış açısı ve onun dünyasının karşılığı. Yetişkin için bu bir taş ve İşe yarayan bir şey değil. Çocuklar eşyalara değer yüklüyorlar. Bizim bu bakış açısını kendimize kazandırdığımızda ve çocuklara ayak uydurduğumuzda onların da dünyasını yeniden şekillendirmemiz mümkün. Mesela birkaç böyle somut örnekle ilerleyelim. Bu bir yetişkine göre bir bardak. Sadece bir bardak. Bunda bir şey içersin, sonra bunu atarsın ve bunu yapmak onu değersiz kılmak demek. Sadece bu işe yarar. Oysa bunu ortaya koyup da ben bundan başka ne yapabilirim ve bunu ne için kullanabilirim? Bunu düşünmeye başladığınızda ve her şey için, elinize aldığınız her obje için ben bundan başka ne yapabilirim? Bunu düşünmeye başladığınız zaman bambaşka bir bakış açısı geliştiriyorsunuz. Şimdi buna benzer bardaklar herkesin evinde vardır. Birkaç böyle örnekle gidelim. Bu çok bildiğiniz bir oyun. Bakın oyuncağa ihtiyaç yok. Evdeki malzemelerle çok basit bildiğiniz bir oyun. Hop içine bir tane bunu filmlerden falan hatırlıyorsun. İşte topu koydun. Bu bir oyun mu? Evet, bu oyun bir dikkat oyunu. Baktığında hangisinin altındaydı top? Bir dikkat oyunu. Hemen orada hemencik kurgulayabileceğiniz bir şey. Getirdim, bunları böyle koydun. Üst üste koydun ve bir kuleye dönüştürdün. Çocuk yapacak bunu tabii. El becerileri açısından da bak böyle dizdin. Sayarak da yapabilirsiniz. Böylece işin içerisine matematiği de dahil etmiş olursunuz. Küçücük bir topla bunu devirme. Devirmeyeyim şimdi, gürültü olmasın. Devirme oyunu oynayabilirsiniz. Hazır bak kule yap. Başka nasıl kuleler yapabilirim acaba? Ben bununla bardağı böyle koyarım ve bir denge oyununa çevirebilirim bunu. Ne kadar yükseltebilirim acaba? Gibi. Devam ettirebilirsiniz birlikte. Renklerine göre boyarsınız bunları ve bir örüntüye dönüştürebilirsiniz. Yine aynı şekilde bardakla yaparsınız. Bardağım var, bir tane de küçük topum var. Getirdim. Yakaladım. Kim düşürecek acaba?